Arkadaşlar merhaba. IT Destek kanalına hoş geldiniz. Bugün size AMD ekran kartını güncellemeyi göstereceğim. Windows logosuna sağ klik yapıyoruz ve aygıt yöneticisini açıyoruz. Burada ekran kartımızın hiç kurulu olmadığını görüyoruz. Alt tarafta görüntü bağlaştırıcısı Microsoft temel bağlaştırıcı yazıyorsa ekran kartı hiç kurulu değil demektir. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açıyoruz ve AMD driver yazıyoruz. Burada ilk siteye giriyoruz. Burada AMD Auto Detect yazana tıklıyoruz. Geçen videolarda donanım kimliğiyle aygıtın ismini öğrenmiştik. Burada biraz daha kolaya kaçıyoruz ve AMD Auto Detect yazılımıyla AMD aygıtlarının hepsini güncelleyeceğiz. Alt tarafta isime göre arama yapabilirdik. Ama bunu yapmıyoruz şu an. Yazılıma çift tıklıyoruz ve gelen uyarıya evet diyoruz. Varsayılan konumu değiştirebiliriz ama buna gerek yok. Install diyoruz ve yüklüyoruz. Burada bilgisayarımızın donanım sürücü ve yazılım uyumluluğunu kontrol ediyor. Bekliyoruz. Burada iki tane ekran kartı olduğunu algıladı. Yükle diyoruz. AMD Yonga seti sürücülerini de gördü. Yükle diyoruz ve bekliyoruz. Bu işlem sırasında ekranımız kararabilir, gidebilir. Herhangi bir endişelenecek bir şey yok. Sürücülerin güncellemesini, yüklenmesini bekliyoruz. Eğer hiç kurulu değilse kurulacak. Eğer kuruluysa en son sürümüne güncellenecektir. Bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Premiere Pro gibi yazılımlar ekran kartının son sürümünü istiyor olabiliyor. Yani hata verebiliyor, uyarı mesajı verebiliyor. O yüzden ekran kartı sürücülerini yüklememiz gerekiyor. Yani Windows Update'ten bu işlemi yapabilirdik ama Windows Update genelde son sürümü kurmuyor. Kendi kütüphanesinde olan sürümü kuruyor. O yüzden özellikle ekran kartları sürücülerini kendi internet sitesinden yüklemenizi tavsiye ediyorum.
Yükleme işlemi tamamlandı. Yeni bilgisayarınızı yeniden başlatmak istiyor musunuz diyor. Ben son diyorum. Aygıt yöneticisini açıyoruz ve kurulan aygıtları görüyoruz. Daha demin ünlem vardı. Görüntü bağlaştırıcı bir tane cihaz vardı. Şimdi iki tane ekran kartımızı görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu video ile birlikte Intel, Nvidia ve AMD ekran kartları nasıl güncellenir, nasıl sürücüsü yüklenir onu göstermiş oldum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Kanala yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.